Merhabalar Y D T tayfam. Geldik yeni bir üniteye. Neye? Adjectives and Adverbs adı verilen bir ünitemize. Şimdi normal şartlarda arkadaşlar bu ünite aslında genel itibariyle baktığımızda çok da önemli bir ünite değil. Onu söyleyebilirim. Sadece burada bunun içerisinde, bu ünitenin içerisinde bazı önemli noktalara değineceğim sizler için ki bu önemli noktalar bazen bağlaç sorusu olarak, bazen de özellikle çevirilerde bizi çok zorlayabilecek ifadeler olarak karşımıza çıkar. Tabii buna ek olarak da sıfat nedir, zarf nedir, neleri nitelerler gibi farklı farklı kısımlara da değineceğiz. Öncelikle bu videomuzda ne yapacağız? Önce bir genel girişimizi yapacağız. Sonrasındaysa hemen ilk grubumuza yani sıfatlarla başlayacağız. Hazırsınız? Hadi gelin başlayalım. Şimdi öncelikle adjectives and adverbs. Arkadaşlar adjective ifadesi normal şartlarda sıfat. Peki sıfat nedir? İsmin önünde gelen, ismi niteleyen ifadeler olarak genellikle bizim karşımıza çıkar değil mi? Mesela genç çocuğu tanıyor musun gibi bir ifade verdiğim zaman sana buradaki genç ifadesinin bir sıfat olduğunu söyleyebilirim. Sıkıntı yok. Adverb kısmı ise bir zarf olarak karşımıza gelecektir bizim. Ve zarflar neyi niteler diye baktığımızda bir, fiili niteler. Bunu herkes bilir zaten değil mi? Ama öbür taraftan zarfların tek nitelediği şey fiiller değildir arkadaşlar. Zarflar aynı zamanda mesela sıfatları da niteleyebilir. Zarflar diğer zarfları da niteleyebilir. Zarflar bütün cümleyi de niteleyebilir. Yani dört farklı nitelediği yer var aslında. En azından bizim bilmemiz gereken. Neymiş? Zarflar neyi niteliyor? bir. Fiil. iki. Sıfat. üç. Sıfat. üç. Ee, ne kaldı? Zarfları, diğer zarfları niteliyor ve son olarak da cümleyi niteleyen ifadeler olarak karşımıza gelebiliyormuş bizim. Ne yapacağız? Önce sıfatla bir başlayacağız. Peki sıfat nedir? Arkadaşlar bir isme sorduğumuz nasıl, ne tür, hangi, kaç tane, ne boyutta gibi soruların cevabını bana daima sıfatlar verir. İsmin hemen önünde gelen ifadelerdir diyelim. Mesela bak, this is a good solution ifadesini vermiş. Ya arkadaşım diyorum, nasıl bir çözüm diye hemen sorsam bu cümleye. Benim alacağım cevap good ifadesi değil midir? Evet, işte bu yüzden de bu ifadenin bir sıfat olarak karşıma çıktığını söyleyebilirim. Ya da mesela I believe Freddy Krueger is a terrifying figure. Ne demiş? Bence işte Freddy Krueger e, korkutucu bir karakterdir. Nasıl bir karakterdir? Nasıl bir figürdür sorusunun cevabı yani korkutucu, yani terrifying ifadesinin cevabı e, ifadesi aslında bize sıfatımızı vermiş oluyor. Peki Tabi bu noktada arkadaşlar sıfatlar devamında isim alır dedik, eyvallah da nasıl isimler alabiliyorlar? Özel bir durumu var mı? Yok. Her türlü ismi alabiliyorlar aslında. Yani bir, sayılamayan isimlerle sen sıfatları görebilirsin. Çoğul isimlerle sen sıfatları görebilirsin. Tekil isimlerle sen sıfatları görebilirsin. Hiçbir sıkıntımız yok bizim. Mesela baktığımızda this is wonderful news ifadesini vermiş. Buradaki wonderful ifadesi benim bir sıfatım olarak karşıma geldi. Güzel. E devamında gelen news ismine baktığımızda, haber ifadesine baktığımızda sayılamayan bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Devam. Ha tabii şunu da diyeyim. S takısını gördüğünden dolayı ha demek ki bu çoğul falan deme, gözünü seveyim. News ifadesi sayılamaz. Peki geldim. Your sons are naughty boys. Senin çocukların yaramaz çocuklardır demiş. Bak ne yaptı? S takısı gelmiş burada. Çoğul isim var. Çoğul ismin önüne yaramaz sıfatını koydu. Ya da my wife is a beautiful woman. Ne yaptı? Güzel sıfatını tekil bir ismin önüne getirdi şeklinde yorumda bulunabiliriz. Tabii bu noktada arkadaşlar bazen biz bu sıfatları bir şeylerle birleştirerek sıfat tamlaması da oluşturabiliyoruz. Nasıl oluştururuz biz bu sıfat tamlamalarını? Bunun başına bir E N ifadesi getiririz. Eğer tekilse daha sonrasında devamında da arkadaşlar bir isim getirerek şu şekilde E N adjective noun şeklinde bir dizilimle sıfat tamlamasında oluşturabiliyoruz. Mesela bak, Paris has a beautiful view ifadesi karşımıza gelmiş. Burada bir adjective phrase'imiz var bizim. Yani bir sıfat tamlaması karşımıza geldi. Ya da mesela he is a scary person, o korkutucu bir insandır dediğinde burada bir adjective phrase bizim karşımıza gelmiş oluyor. Peki devam edelim arkadaşlar. Buna ek olarak sıfatlar başka nelerle kullanılır? Arkadaşlar sıfatlar özellikle algı ve durum belirten fiillerle çok sık bir biçimde karşımıza gelebiliyor. Baktığımızda nedir bu durum ve algı belirten fiiller? Baktığımızda arkadaşlar be olmak ya da e, hissetmek, tatmak, kokmak, işte get, sound, seem, appear, look görünmek anlamındaki ifade şeklindeki ifadelerle ben çok sık bunları görebiliyorum. Ha ama şuna da dikkat tabii ki de arkadaş, normalde ben mesela it is beautiful diye bir ifade kullanabilirim değil mi? Beautiful.
Baktığımızda be fiilini kullanmış mıyım? Evet. Devamında direkt olarak sıfatımı getirmişim. Evet. Ama yanında yıldız olanlara, yani seem ve appear ifadelerine dikkat et isteyeceğim sana. Neden? Çünkü eğer bunları kullanmak istiyorsan, bak şimdi it seems good. Eh, bundan ziyade ne yapıyoruz biliyor musun? Eğer sıfat getireceksen bunun devamına to be artı adjective dizilimini kullanıyorsun. Diğerlerinde direkt sıfat geliyordu ama appear ya da seem ifadelerinde, yani görünmek diyen ifadelerde arkadaşlar to be e, adjective şeklinde benim bu sıfatı getirmem gerekiyor. Mesela bak hemen gel. The working conditions in our office is getting unbearable. Ne demiş? Çalışma koşulları. Neredeki çalışma koşulları? Bizim ofisimizdeki çalışma koşulları. Get'i kullandı. Bu fiillerden biriydi hatırlarsan. Gitgide ne hale geliyormuş? Unbearable, katlanılamaz hale geliyor dedi. Ne yaptı? Fiilden sonra direkt olarak sıfatımı getirdi benim. Sıkıntı yok. Ama eğer senin fiilin appear'sa, bak he appears to be confident. O görülüyor. Ne olduğu görülüyor onun? Özgüvenli olduğu, kendine güvendiği görülüyor gibi bir ifade vermiş. Baktığımızda ne yaptı? Bu fiilden sonra ya da seem ifadesi içinde aynı durumdan bahsetmiştik. To be gelecekti. Sonra sıfat karşımıza geliyordu bizim. Ya da mesela bak, this salad tastes delicious. Bu salata tatlı, tadı nasılmış? Delicious'mış, lezzetliymiş. Ya da I know that you are terrified right now. Biliyorum şu anda korkmuş olduğunu ama sadece sakin ol gibi bir ifade vermiş bize. Ya da these flowers smell good gibi bir ifade verdi. Ne yaptı? O fiilden sonra, algı belirten bir fiilden sonra yine sıfatımı kullandı. Ya da bak görünmek anlamında look, you look pale. Arkadaşım ne oldu? Betin bezini atmış gibi duruyorsun, görünüyorsun şeklinde bir ifade karşımıza gelebiliyor bizim. Tabii bu noktadan sonra arkadaşlar şuna da dikkat etmek gerekiyor. Eğer bizim bu vermiş olduğumuz durum ve algı fiilleri cümlenin içerisinde eylem belirten konumdaysa, nasıl yani? Hadi gel bir geri gidelim. Şimdi mesela bak arkadaşım, look görünmek diye çevirdik biz bunu ama look'un bir yandan da bakmak anlamı yok mu? Evet var. İşte eğer bu şekilde look bakmak anlamındaysa, taste bir yandan da tatmak anlamı vardır. Tatmak anlamındaysa, bu mesela koklamak anlamındaysa, yani baktığımızda eğer bu algı fiillerimiz bizim cümlede eylem bildiriyorlarsa o zaman ben bunlardan sonra sıfat kullanabilir miyim? Hayır. Artık benim kullanmam gereken ifade zarf olarak karşıma gelecektir. Nasıl? Bak o bana baktı. Artık görünüyor diye çevirmiyorum bunu bak. Baktı diye çeviriyorum. Yani eylem belirtiyor.
E o yüzden de artık ben ne diyeceğim? Angrily, L Y'li bir ifade, yani bir zarf kullanmak zorundayım. Ya da mesela I smelled normalde kokmak anlamında kullansaydı devamında direkt fiili getirebilirdim ben, e, sıfatı getirebilirdim ben. Ama öbür taraftan burada koklamak anlamında, dikkat et. Ben onun parfümünü kokladım. Nasıl kokladım? Carefully, dikkatli bir biçimde kodla-, e, kokladım dedi. O yüzden burada ne yaptı? Bir adverb, yani bir zarf getirdi. Peki devam edelim. Arkadaşım diyorum bak, turn ya da turn out fiilleri. Eğer sen bu fiilleri sıfatlarla birlikte kullanırsan o zaman sana bir nesnedeki durum değişikliğini anlatırlar. Ne demektir bu? Bak mesela her face ifadesini verdi. Turned. Ha, onun suratı döndü üç yüz altmış derece demeye çalışmıyor herhalde, değil mi? Suratındaki durum değişikliğinden bahsedecek sana. Ne oldu? Suratı bir anda kırmızıya döndü diyorsun. Kırmızılaştı diyorsun. Nesnede bir, yani suratında bir durum değişikliğinden bahsettin. Ya da mesela baktığımızda their offer turned out to be legit, uh, legit after all. Ha, en sonunda ne oldu? Onların teklifinin yasal gerçek olduğu ortaya çıktı şeklinde bir ifade verebiliyor bize. Peki bir yandan da keep ve remain ifadelerimiz var. Remain, stay demektir değil mi? Kalmak anlamında karşımıza çıkan bir ifade. Eğer biz bu keep ve remain fiillerini arkadaşlar sıfatlarla beraber kullanacaksak o zaman bunlar bize bir durum belirtirler. Nasıl? He remained silent. O ne oldu? Sessiz kaldı. Sadece bir durumdan bahsediyor. Onun sessiz olmasından bahsediyor bize. Burada bir e, kalma eylemi yok farkındaysan. O yüzden de remain ifadesinden hemen sonra bir sıfat geldiyse orada bir eylem yok. Orada bir durum var. Yani bir nevi şu ifade aslında am is are gibi bir ifade haline alıyormuş aslında. Devam edelim. Mesela when she heard the news, o haberleri duyduğunda she remained shocked for a while. Bir süreliğine ne yaptı? Şoke olmuş durumda kaldı. Yani baktığımızda ben she is shocked gibi bir ifade verebilirim istersem diyebiliriz. Peki devam edelim. Aynı zamanda arkadaşlar belgisiz zamirlerden, yani indefinite pronounlardan sonra neydi ki bu indefinite pronounlar? Hatırlar mısın? Every, some, sonrasında no ve any ifadeleri. Bu ifadelerle ben işte kişi ise one ya da body, eğer yerse where, nesne ise thing ifadelerini birleştiriyordum. Anything diyordum mesela, nothing diyordum. Bunlar belgisiz zamirlerimizdi bizim. Pronounlar konuları.
Konusunu hatırla. İşte baktığımızda özellikle biz bu belgisiz zamirlerden sonra sıklıkla sıfatları görebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bak, there is nothing dedi. Bak sana indefinite pronoun. Ne yaptı? Arkadaşım hiçbir şey yok burada. Nerede? Bu parkta ilgi çekici hiçbir şey yok. Ne yaptı bak dikkat et. Buradaki interesting sıfatı aslında neyi niteliyor? Nothing belgisiz zamirini, değil mi? Ya da mesela I believe I need something interesting in my life. Sanırım hayatımda benim gerçekten ilgi çekici bir şeylere ihtiyacım var ya demiş. Baktığımızda bu interesting sıfatı neyi niteledi? Buradaki something belgisiz zamirini, değil mi? Dikkat. Peki geçtim bunu da arkadaşlar. Şimdi geldim bir diğer konuma, order of adjectives dediğimiz konuya. Bu sizde çıkmıyor. Daha çok İngilizce öğretmenlerine K P S S'de çıkan bir konu aslında bu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani çok da önemli mi o yüzden değil. Ama öbür taraftan ben kafama göre rastgele sıfatları ard arda koyup en sonuna bir isim getiremiyorum İngilizce'de. Baktığımızda mesela güzel kız diyebiliriz ama güzel, yaşlı, uzun, kısa, işte ne bileyim Türk vesaire gibi sıfatları ard arda getireceksem o zaman benim yapmam gereken şey bunları bir sistem, e, sistem içerisinde sistematik bir biçimde sıralamak olacaktır. O yüzden de işte sıfatların sıralanması denilen bir kavramımız var bizim. Şimdi normal şartlarda en temel versiyonunu aslında biz OSASCOMP diye kodluyoruz bunun. Nedir mesela? Arkadaşım öncelikle opinion gelir. Sonra size gelir. Sonra age gelir. Sonra shape gelir. Sonra color, sonra origin, material ve purpose gelir. Ama bazen farklı kaynaklar aralara başka şeyler de atabiliyor. Mesela baktığımızda opinion gelir diyoruz arkadaş. İlk etapta benim bir şey hakkındaki görüşümü koymak zorundayım. Daha sonrasında size geliyor. Evet, bundan yana bir sıkıntı yok. Bak O S kısmını hallettik. Daha sonrasında age gelir ama öbür taraftan şunu da yapabiliyorlar. Physical quality kısmı da aslında karşımıza gelebiliyor arkadaşlar bizim. Daha sonrasında ise age kısmı geldi. Buradaki A aslında bu. Devam edelim. Sonrasında shape ifadesi karşımıza geliyor. Sonrasında rengini koymak zorundayız. Sonra kökeninden bahsedeceğiz. En son materyal, araya bir de tür giriyor ve son olarak da purpose ifadesi benim karşıma gelebiliyor. Mesela bak, diyelim ki arkadaşım sen şu sıfatları komple sıralayacaksan unusual, big, thin, young, round, blue, Dutch, silver, general purpose, cleaning, Bilmem ne gibi bir ifade kullanman gerekiyor diyelim. Peki geçtim bu ifadeyi de. Bak şimdi mesela arkadaşım panettone denilen bir şey varmış ve ben bunu sıfatlarla anlatmak istiyorum ama bayağı bir sıfat kullanacağım. Ne yapmam lazım? Kafama göre sıfatları koymuyorum. Ne yapıyorum? İlk etapta round, sonra Italian, sonra bread-like ifadesi. Şuradaki K D olacak bu arada. Bread-like ifadesi karşımıza gelmiş. Ne diyor? Arkadaşım panettone dediğimiz şey yuvarlak shape'inden bahsetti. Italian orijininden bahsetti. Bread-like type'ından bahsetti. Devam edelim. What an amazing little old Turkish cup demiş. Ne yapmış bak? Önce benim bu konu hakkındaki görüşümden bahsetti. Sonra bunun boyutundan bahsetti. Sonra bunun yaşından bahsetti. Sonra bunun orijininden bahsetti. Ya da aynı şekilde she is a beautiful, tall, thin, young, black-haired English woman ifadesini kullandı. Beautiful benim bu konudaki görüşüm. Tall bunun neyidir? Size'ıdır. Yazdım hemen boyunu. Daha sonrasında physical quality karşımıza gelmiş. P Q dedim. Daha sonrasında young dediğine göre Age'deyiz arkadaşım. Daha sonrasında black haired color muhabbeti karşımıza geldi. English'te ne? O kadının kökeni yani origin olarak karşımıza gelmiş. Yani baktığımızda olay ne? Bu çok da önemli değil bu arada dediğim gibi ama ne yapıyormuşuz biz? Sıfatları belirli bir sistematik e, çerçevede sıralamamız gerekiyormuş. Bunu asla unutmayalım. Peki bir de arkadaşlar present participle'ları ve past participle'ları da biz fiil, e, sıfat olarak bazen kullanabiliriz. Peki bu ne? Öncelikle present participle'ları ve past participle'ları anlamamız lazım değil mi? Mesela bak benim bir tane fiilim olsun. Ne olsun? Annoy ifadesi olsun. Annoy. Ya da mesela eş anlamlısı irritate ifadesiyle beraber bu fiiller, irritate Türkçe'de de kullanıyoruz ya, beni irite etme diye, sinirlendirmek demektir. Öfkelendirmek demektir. Peki baktığımızda arkadaşım diyorum, eğer ben bu fiile ing eklersem, farklı bir renk alayım hemen buradan, annoying dersem mesela ya da irritating dersem, irritating. O zaman bu ifadelere, yani bu fiile gelen ing sonucunda bunlar sıfat oldu mu? Evet oldu. İşte biz buna present participle adjective adını veririz. Yani ing gelen sıfatlar gibi düşünebiliriz bunu. Baktığımızda artık adjective'dir bunlar.
Ve nasıl çeviririz? Sinir bozucu diye çevirebiliriz. Sinir bozucu, öfkelendirici, artık ne dersen. Peki hemen farklı bir renge geçtim. Arkadaşım diyorum, ben bir yandan da ama bunlara E D takısını getirerek de annoyed ya da irritated şeklinde de bir sıfat yapabilir miyim? Elbette yapabilirim. Bunlar adjective'dir. Peki böyle olursa, yani E D takısı gelirse de biz bu sıfatlara arkadaşlar past participle adjectives adını veriyoruz. Yani neymiş? Present participle'larda ing gelen sıfatlardır. Past participle adjective'lerse E D gelen sıfatlardır. Peki bunların olayı ne? Bu da sinirli, öfkeli demektir. Onu da yazalım hadi. Sinirli, öfkeli. Arkadaşlar bunun olayı şu aslında. Eğer present participle ya da önce past participle'dan başlayalım. Eğer sen past participle adjective kullanıyorsan, yani bir sıfat E D ile bittiyse bunu ben hissediyorum demektir. Hissediyorum. Benim ne hissettiğimdir. Ama ing ile bitiyorsa bir şeyin bana ne hissettirdiğidir. Bak ben sinirli hissediyorum. O bana onu görünce sinir bozucu hissediyorum gibi bir ifade söz konusu. Mesela bir diğer ifadem bak bore. Ya arkadaşım diyorum, bore sıkmak demektir. E o zaman ben bored dediğimde ben böyle hissedeceğim diyor muyum? Yani sıkılmış diyorum. Ama öbür taraftan boring gibi bir ifade karşımıza geldiğinde sıkıcı, o bana böyle hissettiriyor gibi bir ifade karşımıza gelecektir. Ya da mesela interest. Normal şartlarda biz bunu Türkçe'ye enterese diye aldık. O beni enterese etmez. Nedir enterese? İlgilendirmek demektir değil mi? E peki ben bunu E D ile bitirirsem, aa arkadaşım ben böyle hissediyorum demiş. Yani neymiş? Ben ilgili hissediyorum. Tamam. Peki ben bunu alsam, bir ing getirsem, interesting desem, onu görünce böyle hissediyorum, İlgi çekici gibi bir ifade veriyor bize. Peki bakalım. This film is so boring. Bu film çok sıkıcı ya demiş bize. Ya da I was bored. Çok sıkıldım. Ne yaparken? Filmi izlerken çok sıkıldım. Bak ben böyle hissettim. Bu bana böyle hissettirdi. Ya da his latest book, onun en son kitabı çok ilgi çekicidir. Present participle adjective var burada. Ya da I'm interested in scuba diving. Scuba diving ile ilgiliyim. E D ile bitti. Past participle. Ben böyle hissediyorum şeklinde bir ifade bizim karşımıza geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Pekala, sıfatlar kısmını bununla beraber bitirmiş olduk. Şimdi ise bir sonraki videomuzda zarflara geçiş yapacağız. Yani adverb'leri inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.